Abi burayı çek, burayı. Şöyle gel. Bak burada Hacı annen var.
Tören programını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Sizin pardon, müsaade edin.
Türk milleti dünya durdukça dursun inşallah. Gençlerimize güveniyorum. Onların başarısına inanıyorum. Hepinize başarılar dilerim.
Bundan tam yüz beş yıl önce on Aralık bin dokuz yüz on dokuz Çarşamba günü yurdumuzun işgalini protesto etmek amacıyla Kastamonu Kız Öğretmen Okulu bahçesinde üç binden fazla Kastamonlu kadın bir araya gelerek yapılan vahşetleri kınamışlardır. Bu cesur kadınlar Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın, Fransa Cumhurbaşkanı'nın eşlerinin, İngiltere ve İtalya kraliçelerinin dikkatine çektikleri telgraflarla ve Zekiye Hanım'ın konuşmasıyla eğer onlar da hakkımızı teslim etmezlerse evlatlarımızın kanlarına kendi kanımızı karıştırarak erkeklerimizle bir safta dinimiz ve istiklalimiz için ölecek, haksızlara, zalimlere, tarihin lanetlerine terk ederek şehametle öleceğiz diye haykırmışlar. Gözleri kin ve çıkar bulutlarıyla kaplanmış işgalcilere seslerini duyurmuşlardır. yüz beş yıl önce bu zorlu koşulları düşündüğümüzde Türk kadınının gösterdiği özveri ve kararlılığın bugün bizlere çok daha büyük sorumluluk yüklediği açıktır. Atatürk'ün çizdiği yolda onun ortaya koyduğu ilkelere bağlı kalarak sağlam ve kararlı adımlarla ilerlemek zorundayız.
on Aralık bin dokuz yüz on dokuzda olduğu gibi bugün de önceliğimiz önce kutsal vatanımız, ardından üzerinde yaşadığımız dünyanın daha medeni, daha eşit, kardeşçe ve her türlü şiddetten uzak bir yaşam anlayışına kavuşmasını sağlamaktır. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda gerçekleştiği, kadınların dezavantajlı bir grup olarak görülmediği koşulların yaratılması da bu amacımızın bir parçasıdır. Kastamonu kadınının bu gurur gününde Mustafa Kemal Atatürk'ün de işaret ettiği gibi Anadolu'nun istiklaline her açıdan katkı sunan ve bu yıl yüz birinci yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin yüce değerlerini yaşatan on Aralık Kastamonu Kadın Mitingi Tertip Komitesi üyelerini, o günün konuşmacılarını ve üç bine aşkın katılımcı kadını mitingin yüz beşinci yıl dönümünde saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Onların haklı duruşlarını biz Kastamonlu kadınlar asla unutmayacağız. yüz beşinci yılını kutladığımız bugün de Kastamonu dışından gelen değerli konuklarımızla bir arada olmaktan onur duyuyoruz. Aynı coşku, aynı heyecan, aynı azim ve kararlılıkla tüm dünyaya buradan bir kez daha sesleniyor. Bölünmezliğimizi, bütünlüğümüzü ve bu uğurdaki sarsılmaz irademizi tekrar vurguluyoruz. Türk kadını olarak el ele, omuz omuza Atatürkçü düşüncenin yol göstericiliğinde tek yürek olmaktan gurur duyuyor.
Türk'üz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Hiç gitmiyor kollarımın efendi sızısı vay vay.